Selamlar arkadaşlar. Bugün 7 kat iksir mücadelesinde oynayacağız. Şöyle bir deste yaptım. Evrimlerimiz havai fişekçi ve top ve karma olarak da mini pekkamız var. Yan hesabımızdayız. Dilerseniz maçlara geçelim. Bu arada maçlara çok konuşabilebilirim çünkü sınırsız iksir olduğu için sürekli oynamak zorundayım. Şöyle arkadan kıvılcım. Sonra bir mini pekka. Sonra önüne bir iksir golemi. Arkadaşlar bu arada bu adam niye şu an bekliyor? İksir golemi oynuyorum çünkü bu normalde oynamadığım bir kart ama bu tür etkinliklerde şöyle bir dakika. Bu tür etkinliklerde arkadaşlar yani böyle şeyler anca iş yapıyor yani. Diğer şeyler pek iş yapmıyor. Adam maçı saldı lan direkt. Neyse şöyle bir roket atalım. Daha da bir şey atmaya gerek yok. Zaten aldık. Maçlar çok kısa sürecek. <laughs> Ya domaltacağız ya domalacağız. O yüzden direkt kesmeden diğer maça geçeyim. Evet, diğer bir rakibimiz Amir. Hemen şöyle bir iksir golemi. Mini Pekka. Top. Kasırga artı roket. Şuraya bir savunalım. Şuraya biz de şöyle bir kıvılcım. Şuraya şöyle. Şuraya şöyle. Şuraya şöyle. Ama buralar sıkıntı işler. Şöyle bir kıvılcım artı şifacı. Bir yandan da saldırmamız lazım. Bir yandan da saldırmamız lazım, evet. Evet. Güzel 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 güzel. Ana kuleyi açtık ama hiç önemli değil. Bir yandan şöyle saldırmalıyız. Şimdi şurayı bir roketle alalım. Güzel. Şimdi Pekka şifacı. Şuradan savunmayı kuralım. Bir tane de buraya şey atacağım. Şöyle bir iksir golemi oraya bir mecbur artık. Zaten 3 tacı aldık büyük ihtimalle, evet. Şöyle emojimizi de atalım. Hemen diğer maça geçelim. Evet, bulduk. Şu flamayı çok istiyorum ya. Ben de mini Pekka istiyorum. Şöyle arkadan iksir golemiyle başlayalım. Fişekçi. Topumuzu dikelim. Şöyle şifacımız, şöyle kıvılcımız. Hatta ooo. Şöyle bir çek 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 çek. Çok güzel. Bir yandan savunma, bir yandan saldırı. Onu istiyorum. Adam mantıklı bir tercih yapmış diyecektim de bizim şu an en kötü şey şöyle bir hemen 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 mini Pekka savunmayı kur, savunmayı kur, savunmayı kur, savunmayı kur. Mini Pekka.
Devam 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 devam. Hiç durmadan kart spamlamamız lazım. Yoksa yenemeyiz. Şöyle bir roket. Artık kasık ana kuleyi açtım. Hiç önemli değil. Şöyle Sparky. Hemen şöyle top da kuralım. Şöyle bir kasırga. Artı roket. Artı kıvılcım. Artı bir tane daha mini Pekka. Hatta mini Pekka özelliği basabiliriz. Şöyle. Yani oyun şey yapıyor artık. Adam durdurmak için golem basıyor ama pek bir işe yaramayacak. Yandan mini Pekka'lar gidiyor. Tamam şöyle de bir. Vallahi ne yaptım bile bilmiyorum şu an ama yapıyorum bir şeyler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam aldık. Emoji atalım. Evet, diğer maça geçelim arkadaşlar. Maçlar çok kısa sürecek. O yüzden bir sürü maç olacak. Hemen şöyle bir mini Pekka. Artı fişekçi. Artı fişekçi. Eyvah, zehir var. Yani bu zehir alma işi enteresan ya. Fişekçi. Aa, şey yoksa şey mi var? Roket. Sparky, Kıvılcım pardon. İngilizcesi aklıma geliyor şu an. Arkadaşlar galiba biz geçtik öne şu an ya, tamam. Şöyle kuleyle bir roket. Kasırga artı. Güzel, tamam. Tamam, bundan sonra artık bizde. Kontrol bizde. Ama şu an hiçbir şey dayanamaz. O kadar çok kıvılcım var ki. Şuraya bir kasırga. Kıvılcım. Top. Şöyle. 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 Öyle artık. Aa, Pekka spam'a geçti. Sıkıntı yok. Biz alacağız, inanıyorum. Şu an sadece şöyle bir savunma bile yapsak. Tamam, güzel. İksir golemi normalde kullanılmaz. Ama zaten sınırsız iksir olduğu için rakibe iksir kazandırmak bir anlam ifade etmiyor. Şöyle önlerine hemen bir şifacıyı da bas. Bir daha kıvılcım. Tamam. 3 tacımızı çektik yine. Gayet iyi. Rakip kulemize dokunamamış bile yani. Şuraya bir büyü falan attı herhalde. Neyse, diğer maça geçelim. Evet, bulduk. Hemen şöyle arkadan kıvılcımla başlayalım. Arkasına havai fişekçi. Arkasına olmadı ama neyse, oraya savunma olarak şey yapar. Şu an bu moddaki en büyük şey acemilik.
İksirde beklemek. Şu an mesela hala bir şey atmıyor abi. Sen ne düşünüyorsun mesela? Ben kaç kart önden başlıyorum. Çok büyük sıkıntı bunlar. Adam maçı bıraktı herhalde yine. İyi abi, sıkıntı yok. Biz kazanırız, geçeriz. Şöyle. Şöyle bir de özellikle basalım dümenden. Roket gitmeden maç bitti zaten. Arkadaşlar maçlar çok kısa sürüyor. O yüzden bir sürü maçımız olacak. Hemen diğer maça geçelim. Diğer bir rakibimizi bulduk. Bu arada yeni yılımız hayırlara vesile olsun inşallah. Daha iyi bir sene olur. Boss Haydut kullanıyor. Şöyle bir roket, şöyle bir kasırga, şöyle bir Sparky, şöyle bir şey, şöyle bir engelleyici, şöyle bir boss silici, şöyle bir roket, şöyle bir kasırga. Kasırga, kasırga, kasırga çok iyi be. Harika. Adam da mantıklı olarak Mega Şövalye evrimi almış. Yani sonuç olarak şeyleri götürüyor. Şöyle bir roket, şöyle bir kasırga. O da gelsin, çok güzel. Kasırga roket abi. Bu işin olayı budur. Kasırga roket. Şöyle bir roket kuleyle beraber ana kule açılsın. Çok önemli değil. Bu arada mini Pekka. Bu arada şifacı. Bu arada tamam. Bir anda da savunmamızı yapalım. Şöyle hatta böyle bir top kullandım. Şeyi kalkanını patlatabilmek için. Tamam. Şöyle bir kasırga, harika. Devam. Devam. Biz 3 taca doğru da gidelim. Şöyle bir roket. Tamam. Artık buradan kurtulamaz. İyi oynadı. Evet, yeni yılımız kutlu olsun diyorduk değil mi? Evet, yeni yılın ilk videosu. Anasını satayım, konuşamadım. Neyse. Yeni yılın ilk videosu. Bu arada şöyle sandıklarınız gözüküyor. Bunu videonun sonunda açarız beraber. Yeni maça geçelim. Umarız sağlıklı, sıhhatli bir yıl bizi bekliyordur diyerekten kart spamına başlayalım. Oraya bir roket o kadar iyi gidecek, o kadar iyi gidecek, o kadar iyi gidecek ki. Çok güzel. Şifacı. Çok güzel. Onda da roket varmış. Sparky, Sparky, Sparky. Aa, aynalı roket. E kardeşim. Bizde de var roketten. IQ mü? Şimdi şöyle bir roket. Aa bak, dayanamıyor. Dayanamaz tabi abi. Çünkü destemiz çok iyi. Destemizi ben tasarladım.
Şöyle bir kasırga, şöyle bir roket, şöyle bir kıvılcım daha, şöyle bir iksir golemi daha. Aman Allah'ım ya. Cennetten kovulanlar tam liste. Şöyle bir kasırga. Harika. Şöyle bir kıvılcım. Şöyle bir. Şimdi kıvılcımları farklı farklı pozisyonlarda şey yapacağım. Aa, hadi hadi hadi. Şöyle bir kıvılcım. Tamam. Çok güzel. Emojimizi de attık. Bir daha atalım. Evet, hemen yeni bir maç bulup geliyorum. Evet. Bu arada bu flamanın nasıl alacağınıza dair paylaşımda bulundum. YouTube Shorts olarak kanalımdan bulabilirsiniz kodu mağazadan. Sparky bir daha. Bir daha. Çok güzel. Şöyle bir roket. Şöyle bir kasırga. Ya küçük prens almış. Çok enteresan. Şöyle bir roket. Şöyle bir kasırga. Harika. Tamam. Bu baksana adamın kart attığı gibi yok oluyor. Şuradan 1, 2, 3, 4 tane kıvılcım var. Şöyle bir roket atıyorum. Şöyle bir kasırga, adam maçı bıraktı. Yani nasıl direneceksin? Emojimizi atalım. Neyse. Maçlar çok kısa sürüyor. Bir maç daha atalım sizlerle beraber. Evet, bulduk rakibimizi. Hemen şöyle mini Pekka, havai fişekçi, iksir golemi. O golem attı. Şöyle bir kasırgayla açtım ana kuleyi ama hiç önemli değil ya. İki tane eritici, şifacı. İnşallah roket yoktur adamda. Kıvılcım biraz atalım biz, ne olur ne olmaz. Neyse, şöyle roket. Çok güzel. Harika. Tamam, imkanı yok. 3 taşı şu an vermemesinin imkanı yok. Baksana o sesler bile kasıyor. Emojimizi atalım. Hemen yeni bir maç bulalım. Evet, bulduk. Hemen arkadan kıvılcım. Bak çift tarafı saldırıyor kerata. Akıllıya güya. Şöyle bir kasırga, şöyle bir roket. Roket, roket, roket. Müthiş bir roket. Biz de iki tarafı saldırırız, sıkıntı yok. Bunlar önemsiz şeyler. Mini Pekka. Şöyle bir roket artı kasırga. Müthiş. Bir daha kıvılcım. Önüne bir. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şöyle bir kasırga, şöyle bir roket. Müthiş. Müthiş. Devam, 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 devam. Adam şimdi iki tarafı salacağım derken iki taraftan yakalandı. Bu harika oldu.
Müthiş. Artık buradan maçı vermemesinin imkanı yok yani, öyle söyleyeyim. Baksana kaç 6 tane kıvılcım var şu an. Top bile kurdum ya adamın. Rakip sahasında top kurdum. 7 kıvılcım. <laughs> 7 tane kıvılcım var şu an ya, şaka gibi. Neyse hemen diğer o attı biz atalım. Diğer rakibimizi bulalım. Evet, bulduk. Hemen arkadan mini Pekka. Kıvılcım. Çok güzel bir roket olacak. Şöyle gelsinler onlar. Şöyle de bir kasırga. Müthiş. Ah be, o şeyi de öldürebilseydik efsane olacaktı. Şöyle bir roket, şöyle bir kasırga, şöyle bir top, şöyle bir o tarafı da vermeyelim. Şöyle alan vuran kartlarımız. Şöyle bir kasırga, şöyle bir roket. Şöyle bir Sparky. Şöyle bir top, şöyle bir, bu arada vermeyelim. Derken roket, yetiş roket. Şöyle bir. Aa, bu arada elektro ejderha kullanmak da çok mantıklı. Hemen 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 hemen. Bak elektro ejder bizim şeyi bozuyor. Bu arada yenildik. Elektro ejder evrimi falan felaket bize anti. Çünkü bizde en çok kıvılcımlar vuruyor. Kıvılcımlar vuramayınca ne olacak? Böyle olacak. Şöyle bir mini Pekka artı şey artı Sparky, yenileceğiz büyük ihtimalle ama zaten her zaman da yenemezsiniz arkadaşlar. İmkanı yok, yenemeyiz. Elektro ejder bizi bitiren şey oldu. Şöyle bir spam yapacağım bakalım. Çok zor ama belki kazanırız. Da imkansız, yok yok. Roket dönmem lazım da oho. İmkanı yok onun. Şöyle bir kasırga artı roket. Diyeceğim de yok, zaten bu kuleyi verdik. O kuleyi almanın bir mantığı yok. Arkadaşlar yenildik. Yapacak bir şey yok. 3 taç yiyemez miyiz? Diyeceğim yok, yiyeceğiz. İyi oyun diyelim. Ay keratavay. Neyse hemen bir maç daha atalım arkadaşlar. Evet, hemen diğer maça geçtik. Şöyle mini Pekka. Evrim döndürelim. Önlerine bir hop. Şöyle bir savunma yapsak.
Adam ne yapıyor? Aynalı klon oynuyor lan. Bu kadar da şerefsiz olmaya gerek yok. Değil mi? Bence yok. Şöyle şöyle şöyle. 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 Öl artık. Arkadaşlar anti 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 anti. Adam aynalı klon oynuyor. Böyle bir şey olamaz. Oo. Bu maçlarda fena. Son iki maç fena anti attı. Yeter artık sen kazanma dedi. Biraz da başkaları kazansın dedi. Senden aldığımız kupayı dedi biraz başkalarına verelim dedi. Reis. Çok fena savunma yapıyoruz ama. Yani adam aynalı klon oynuyor abi. Şöyle. Haydi bakalım bir ihtimal. Bir ihtimal. Sağdan da vuruyoruz. Soldan da vuruyoruz derken maçı çevirdik lan. Harika. Adam şu an heyecan yaptı. Şöyle bir kasırga. Derken aldık bu arada. Bir sürü kıvılcım var. Evocimizi atalım. Evet arkadaşlar, maçlar bu şekildeydi. Şimdi uf, bu arada bayağı yorucu çünkü sürekli spam yapıyoruz. Mod çok güzel ama bayağı yorucu. Şöyle biriken sandıklarımızı açalım. Orada bir evrim parçası da gördüm. Bir yıldız. Dart Goblin. 3 tane Dart Goblin veriyor utanmadan. Yani Supercell küfür etmiyor ama böyle küfür ediyor, öyle söyleyeyim. Bak 1606. Allah belanı versin ya. Böyle bir şey yok. Geç abi. 2 yıldız. Abi yükselirse zaten var ya, sıkıntı yani. Yükselmemesi lazım. Bak mesela bir yıldız maksimum 2 yıldız oluyor. O roket verdi. Bu sandıklar önemli. Yan hesabımızın gelişmesi için evrim parçası 3 tane oldu. Şöyle. Abi şaka gibi ya. Versene kardeşim yani. Versen ne olacak? Bak bir yıldız, 2 yıldız, maksimum 2 yıldız. Yine roket verdi, güzel. Abi hiçbir şey vermedi ya. Şaka gibi ya. Hiçbir şey vermedi yani. Bu kadar cimri bir oyun olamaz ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Şöyle şuradan 7 kat iksiri oynayabilirsiniz. 3 gün 18 saati var. Ben zaten az sonra videoyu atarım. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Dediğim gibi şu flamanın nasıl alabileceğinizi kanalımda mevcut shorts videosunda bulabilirsiniz. Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.